Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi üç kapıların, Antalya'da bulunan üç kapıların önünden giriş yapmak üzereyiz. Evet. Şöyle tarihi yerlerden geçerek gidelim arkadaşlar. Aman dikkat edin, düşmeyin. Evet. Az kalsın ayağım kaydı, düşüyordum. Bu muhteşemliği görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mimari yapısı mükemmel. Sütunlar devasal. Evet, ben az önce şu yoldan yürüdüm arkadaşlar. Neredeyse düşüyordum yani. Şöyle yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım.
Aşağı gidelim, sen yukarı gidelim.
Evet. Şöyle karşıdan size göstereyim. Ve sonra gezintimize devam edelim. Evet, gezintimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hediyelik eşyaların satıldığı yerdeyiz şu an. Antalya'ya gelip de buralara uğramasak olmaz. Akşam buralar hareketleniyor arkadaşlar. Kapıdan içeri adım attığınızda sizi değişik objeler, değişik güzellikler karşılıyor arkadaşlar. Şu halıların, dokumaların güzelliğine bakar mısınız?
Canlı müzik.
Aynı yere. Rezalet ya, bir şey vardı.
Güzel söylüyor doğrusu. Her sokak ayrı bir güzellik arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi?
English is zeg maar voldoen woord voor zeg maar Chinees accent Engels. Weet ik veel. Ik denk
Muhteşem bir mağaza. Muhteşem ürünler. İnsan hangisine bakacağını şaşırıyor arkadaşlar. Deniz kabuklarından kolye.
Çünkü iyi anlatmıyorlar.
Это натуральный камень. Мам, это камень. По-моему. Потому что я тебе заказываю.
Hayır. Bir yerde şurada hiçbir şey yazmıyor ki. Bilgilendirme acaba. Evet, Kaleiçi'ni gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Her yer ışıl ışıl gördüğünüz gibi. Her bir köşesinden farklı bir müzik çalıyor. Gör. Duyuyorsunuz yani. Evet, ahtapotu göstereyim size arkadaşlar. Yakından.
Mustafa bak bunlar balık tamam mı?
Elle Mustafa. Elle mi? Evet sevgili dostlar, Karaalioğlu Parkı'na gelmiş bulunuyorum. Çok büyük bir park burası arkadaşlar. O yüzden birlikte gezmeye ne dersiniz? Kurtuluş Savaşı destanı diyor. Kediye bakın ne güzel bulmuş yerini. Evet, böyle manzara, deniz manzarası almak isteyenler arkadaşlar sıralanıyor burada. Keyfini çıkarıyorlar. Denizimizin, güzel Antalya'mızın.
Şimdi parkta yürümeye başladık bakalım. Günde on bin adım atmaya gayret ediyoruz. Sağlığımız açısından. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, deniz karşıda. Fakat karanlık olduğu için sadece ışıklar görünüyor arkadaşlar. Kale içinden çıktık ve Karaalioğlu Parkı'nın içerisine girdik. Şimdi parkta bir yürüyüş yaptıktan sonra
Mahalleye mi gideceğiz?
çekimi sonlandıracağız. Devasa ağaçlar var. Palmiye ağaçları. Değişik. Şu heykel daha önceki çekimlerimde de benim çok dikkatimi çekmişti. Size de göstereyim arkadaşlar. Çok değişik, orijinal bir heykel. Evet. Deniz keyfi yapanlar sıralanmışlar. Evet. Heykelimizin önünden geçiyoruz. Şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, Karaalioğlu Parkı'nı gezmeye devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şu ağacın değişik ilginç bir yapısı var. Ağacın gövdesinde yarık oluşmuş arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden şöyle görüntülere devam edelim. Bu o, fil figürü arkadaşlar. Şöyle yandan bakılırsa daha iyi fark edilir diye düşünüyorum. Gerçi fil mi, at mı Gergedan mı? Su aygırı mı? Pek de anlam veremedim yani. Üstünde bir şey de yazmıyor. Ama biz bunu güzel bir figür olarak görelim. Evet. Akşamları çok hareketli oluyor Karaalioğlu Parkı. Evet, yine değişik bir figür daha. Tam görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Işıktan, ayın parlaklığından pek seçilemiyor gibi geliyor bana. Ay, kedi yavrularına bakar mısınız? Ne kadar çok kedi yavrusu var burada. İnanmıyorum. Şu kedilerin fazlalığına bakın. Hepsi de minik minik. Dünya tatlısı. Şirin mi şirin kedicikler. Evet. Yine değişik, anlamlandıramadığım bir figür daha. İşte balık figürü. Bu tamam. Bu gayet anlaşılır arkadaşlar. Kedi de altında mekan bellemiş burayı kendisine. Evet. Sporla uğraşanlar karşıda basket oynuyorlar sanırım. Kaldığımız yerden devam edelim. Şurada ne göreceğiz bakalım? Deve. Sanırım deve olsa gerek. Tam da bilemedim. Şöyle siz de bakın. Siz ne olduğunu anlamlandırın arkadaşlar. Evet. Sonlara doğru geliyoruz. Burada sevimli, yuvarlak yüzlü bir heykel bizi karşılıyor. Evet. Şöyle ön tarafına doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. Arkadan çünkü pek anlaşılmıyor. Evet, geldik. Karaalioğlu Parkı'na girişinde yer alan bir heykele. İki tane aslan figürü de sizi Karşılıyor. Ve burada videomu sonlandırıyor, sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka bir güzel macerada buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.